Merhabalar arkadaşlar, bugün size çok güzel bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Onur Bilge'den bir video izliyoruz arkadaşlar. Detay videosu galiba. Hemen sözü uzatmadan, laf uzatmadan başlayalım arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Dün canlı yayında bildiğiniz gibi şampiyonluk mücadelesinde 15 galibiyete ulaştık. 15 galibiyete ulaştığımız için arkadaşlar bir tane mesaj geldi. Bu mesajı daha öncesinde görmüştük. Bir de e-spor sekmesinin üzerinde bir tane ünlem işareti var. Bu ünlem işaretini ilk kez görüyorum. Bu videoda arkadaşlar bu iki mesaja bakacağız. 15 Linta ve Venoxis'le birlikte yapmıştık arkadaşlar ve 15 galibiyetten hemen sonra yine onlarla birlikte süper şehir saldırısında efsane bir taktik denedik ve arkadaşlar çılgın 8'e kadar geldik. Bu taktiği de yine bu videoda bulabilirsiniz. Çılgın 10, çılgın 11 seviyelerine kadar gelinebiliyor. Fullenebiliyor mu bilmiyorum ama bu taktikle siz de süper şehir saldırısında kasabilirsiniz. Markette kod kısmına Onur yazarak destek olduğunuz için arkadaşlar tam 20 tane Brawl Pass çekilişi yapıyorum. Buradan gelen tutarlarla şu anda açıklama kısmında 4 tane çekiliş linki var. YouTube, Instagram, Discord, Twitter hepsine tek tek tıklayıp katılmayı unutmayın. Market kısmında kod bölümüne Onur yazsanız da yazmasanız da katılabiliyorsunuz bu arada. İlla kod kısmına Onur yazmanız falan gerekmiyor ama eğer yazarsanız bana destek sağlamış olursunuz. Ben şurada bir 90 TL'lik 190 elmas paketi var. Onu şimdi satın alıyorum. Satın alma işlemimiz başarılı ve 190 elması çektim. Şimdi hemen şuradaki mesajlara bir bakalım isterseniz abi. Şuradaki mesajı biliyoruz zaten. Bu şampiyonluk mücadelesinde çevrim içi eleme turu açıldı falan filan. Bunu zaten daha öncesinde de görmüştük arkadaşlar. Evet, şuraya tıklıyorum ve bu mesajı bu şekilde görüntüledik. Şimdi e-spor sekmesinde bir tane ünlem var. Hemen oraya da bir tıklayalım abi. Neymiş ben de bilmiyorum, merak ediyorum. Ekstra bir şey mi var yoksa öylesine bir ünlem mi, onu anlamadım. Şu anda bakıyoruz abi. Evet, e-spor sekmesi daha önceki gibi yine. Burada ben takım kurmuştum hatta, bakın takımın içerisinde Lasya Zengrovayek var. Zaten benim daha öncesinde de e-spor sekmesi açıktı ve şu anda da yine açık. Peki bu neden böyle bir şey var abi? Ünlem işareti var. Onu anlayamadım. Herhalde yani oradaki belki de daha önceden açık olduktan sonra tekrar açınca ünlem işareti çıkmış olabilir ya da belki herkese çıkıyor bilmiyorum ama orada bir de ünlem işareti vardı. Enteresan. Bu iki tane mesaj bu şekildeymiş arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de şu süper şehir saldırısındaki efsane taktiği izleyelim. Bir vurup tek atmaz herhalde değil mi? Aha ayı gitti lan. Lan ayı gitti. <laughs> Ayı buraya gel. Allahu Ekber. <laughs> Ayı. Arkadaşlar şu anda şehir saldırısı modunda şu boss'u nasıl öldürebileceğinizle ilgili mükemmel bir taktik göstereceğim. Şimdi şu anda Poco, Byron ve Nita üçlüsüyle Nita'ya ayı desteği yıldız gücü alıyoruz abi. Bu boss deliye döndüğü zaman da ayıyı atıp Nita ile tanklıyoruz. Poco ile Byron bizi yıllıyor. Şimdi göstereceğiz zaten. Yanımda bu arada Filinta Venoxis var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Şimdi bu taktiği zaten bu arada Venoxis'te Filinta söyledi. Ben de ilk kez duydum ama çok güzel bir taktik. Şimdi göstereceğiz. Aynen. Şimdi hemen şöyle arkaya doğru attım. Evet tamam. Ayıyla aynı yerde durmamamız gerekiyor arkadaşlar.
Tamam, şu anda güzel bir yerde şey yaptık. Bazen alan hasarı vuruyor. Onu bir iki kere denerken fail olduk yani. Ayıyla yan yana durursanız ayıyı bir öldürüyor. Ayıdan heal alamayınca da ölüyorsunuz yani. Yani şu an hem ayı vurdukça bana heal veriyor, hem arkadan Poco heal'lıyor, hem bir de Byron heal'lıyor. Üçünün heal'ıyla gördüğünüz gibi ölmüyoruz dediğim anda bir şeyler oldu boss'a. Heh, tamam. Evet, şu anda <laughs> tekrardan normale döndük.
Ama abi bir korkutuculuğu var değil mi sürekli?
Evet.
Her an ölecekmiş gibi.
<laughs> Her an <laughs> böyle ölümü hissediyorsun yani ama.
Boss niye küçüldü bu arada?
Evet, boss bir büyüyor, bir küçülüyor, bir şeyler oluyor ama biraz tedirgin ediyor beni kanka. İnşallah ölmeden halledebiliriz diye tahmin ediyorum. Allah, dur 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 dur, gitme. Hayır hayır hayır, ayıya değil. Öbür tarafa bir dakika. Ya işte bak buralar yapma abi, yapma yapma. Tamam tamam, boss kralsın. Evet tamam. Boss'um git.
Olduğun yerde kalsana kardeşim.
Ayı bak. Abi oraya niye gidiyorsun? Niye gitti bu gene ya? <laughs> Kanka şaka mısın? Bana vurur musun? Oğlum ayımı şey yapma. Heh, tamam. İşte bunu sadece sağlamak gerekiyor abi.
Bitirmemiz lazım. Bitirmemiz lazım.
Oğlum bak. Dönüyor, bir şeyler yapıyor. Ben ne yapacağım bilmiyorum ki. Bana heal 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 heal. Ölüyorum. Ölüyorum. Ayım mı gitti?
Yok abi yok.
At abi at.
Yo, ayı duruyor duruyor.
Var.
Tamam duruyor. Tamam, oh sağlam.
Bir daha zıplarsa kaybederiz bu arada.
Abi bir anda zıplıyor ya. Zıplıyor, ne yapacağım ki ben? Zıplamamasını sağlayacak bir taktik var mı?
İnşallah zıplamaz, yok abi.
<laughs> İki tarafından tutup aşağı doğru asılma falan gibi. <laughs> Zıplıyor gidiyor abi. Tam dibindeyim ben. Şey yapmıyorum yani. Bir yere gitmiyorum ama bazen şeye gidiyor. Zıplıyor bir yere. Hadi çıldırma yavrum. Öl işte. Öl. Arkadaşlarınızı toplayıp siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu taktikle fullleyebilirsiniz. Şöyle. Evet, %11. Yalnız şu an %9 kaldı şehir arkadaşlar. Yani bir kere daha zıplarsa patlarız. İnşallah zıplamaz. Durmadan otomatik atak abi zaten. Yapacağınız başka bir şey yok yani. <laughs> Oyunculuk anlamında bir şey katmanıza gerek yok. Ama sadece ayıyla boss'u ayıyla ikinizin arasında tutmanız lazım yani. Olay o. Evet. Seviyemizi geçtik arkadaşlar.
Boss'un çıldırma yüzdelerini de aslında bilmek gerekiyor.
Evet aynen. %75'te çıldırdı biraz önce. Bakalım bu sefer kaçta çıldıracak. Yani bunda şey olmuyor arkadaşlar. Üst seviyelerde şey falan biraz zor oluyor. Yani işte böyle Colt 8 bit falan gibi çok hasar veren şeylerle. Bu taktik en iyisi. Bu taktikle direkt fullleyebilirsiniz siz de. Şöyle. Hatta yani bu videoya şöyle sağlam bir like gelirse ben fulllerim abi ve fullleyip o videoyu da sizinle paylaşabilirim. Mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Böyle.
Ne zaman çıldıracaksın acaba? %83'te gerçi.
Öyle abi ayı da hasar vermeye başlasın. Ayıyı öne doğru at.
Atayım mı? Tamam.
Hem yeni ayıyı açarsın.
Tamam. %81'de şu anda.
<laughs> Ayı zıplamasın da yine.
Evet, ayı zıplamasın değil, ben de zıplam. Gidiyor ayı. Ayı gidiyor. <laughs> Ayı nereye gidiyorsun?
Vurma vurma, ayı gelsin. %75 vurmayın. Tamam vurun.
Tamam. Tamam vur. Evet şimdi ayıyla ora <laughs> nereye gittin? Lan. Heh, tamam. Tamam.
Gir abi gir gir.
Tamam arkadaşlar. Tamam. Sakiniz şu anda. Evet ben ayıyı heal'lıyorum. Ayı beni heal'lıyor. Venoxis beni heal'lıyor. Flinta beni heal'lıyor derken baya güzel bir <laughs> kombinasyon.
Vurma gidiyorum.
Yalnız %22'de şehir arkadaşlar.
Oh.
Biraz sıkıntı. %22 hasar kaldı demekti değil mi o yukarıdaki?
Aynen.
Evet.
%22 daha vurursa bitiriyor yani.
Eren ilk ulti sende. Ben atmıyorum.
Hemen şimdi tekrar şöyle ayıyla araya alıyorum. Tamam. Artık bir Nita Pro'suyum arkadaşlar. Şehir saldırısındaki Nita Pro'su. Bu şekilde hemen ayıyla Nita'nın ortasına boss'u aldınız mı iş bitiyor. Diğer arkadaşlar da full heal'layacak zaten. Ve bu şekilde boss'u durmadan çıldırtıp çıldırtıp şeyler oldu. Bir dakika.
<laughs>
Eyvah.
Eyvah, ne oldu? Ne oldu?
Eyvah.
Öldün mü?
Eyvah.
Eyvahlar olsun. Olsun arkadaşlar. Gene de ayıyı atıyoruz gene de.
Umarım.
Şunu şöyle şöyle dodge'layabiliriz.
Sahte kürk ile ayıyı tanklatabilir ve <laughs> bastım.
<laughs> Geç bassana abi ayıya.
Ayıya gadget basıyorum ve işte Nita gücü.
Geldim abi.
Rob
İşte Nita gücü. İşte şu anda Venoxis de geldi.
ayıyı öldürmeyin. Ayıyı öldürmeyin.
Ayıyı öldürmedik. Tamam, ayıyı öldürmedik ve gördüğünüz gibi bir arkadaşınız ölse bile soğukkanlı olacaksınız. <laughs> Soğukkanlı, çok soğukkanlıydık yalnız harbiden ama olsun yani toparladık abi işte. Gayet güzeldi. Yalnız bu bir kere daha zıplarsa.
Ultisi ne kadar vurdu ya? Tek mi attı direkt?
Aynen. <laughs> Bir kere daha zıplarsa patlar.
Yok benim canım azdı da. 1300 falan vuruyor.
Abi üstüne zıplayınca zaten 1-2 vurup öldürüyor herhalde. Kaçamıyorsun ya. Tamam şu an güzel. Ayı da var bende, yeni ayı. Yalnız sakın zıplama bir yere. Yalnız şu an gerçekten parmağım yoruldu arkadaşlar oto basmaktan. Çünkü durmadan oto basmanız lazım ya. O biraz yoruyor ama <laughs> yani tek sıkıntı biraz yorgunluk oluyor. Onun dışında olay abi. Çılgın 4. Arada böyle bir boss duruyor ya kanka. Bir sessizlik oluyor. Böyle bir göz göze geliyorsun. O ara biraz böyle bir korku dolu anlar yaşanıyor yani. Orada bir sıkıntı var.
Aynen.
%14'e kadar düşürdük. Evet, değişik bir taktik. Bu taktikle bence fulllemeyen kalmasın arkadaşlar. Aşağıda yorum kısmına yazın. Fulllediniz mi, fullleyemediniz mi, kaçta kaldınız?
Bu arada Onur abi bastığımız canın toplam canı işte günlük oyuncular basıyor mu acaba?
Ya basmıyordur kesinlikle.
Bu kadar.
Kesinlikle.
Ve şu boss'a verdiğimiz hasar, aldığım heal gerçekten inanılmaz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi easy. Kolay bir şekilde boss'umuzu bu şekilde öldürebilirsiniz.
Her tur böyle geçiyor işte.
Bakın çılgın 4 seviyesini tamamladık yani şu
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi ben de bakın. Bu taktikleri de şey daha yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Mesela Nita'yla iki göreviniz var. Nita'yla şöyle 1000 hasar var, 10.000 hasar var falan var. Ya da Nita'yla can basma görevi falan varsa arkadaşlar bu taktikle anında biter. Anında saniyesinde biter. Tek bir şeyle. Umarım neyse daha devam edelim.
anda. Ve hangi seviyeye gelmiş olduk? Çılgın 5'e kadar gelmiş olduk. Like atmayı, kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Bay bay.